Selam günleri, bugün sizinle birlikte en eski videolarımı izleyeceğim. Zaten çok videom yok. Zaten en eskisi de çok yani eski videolarımı izleyeceğim işte, <laughs> öyle diyelim. Sıralama ölçüsü en eski.
Otur yerine. Otur yerine çocuğum, cezalısın.
Dur. Şimdi ilk videomu izleyeceğiz <laughs> arkadaşlar. Hiç olmayacak, hiç olmayacak.
Brawl Stars. Söyleyemedim. Brawl Stars.
Intro bile yokmuş. Çok kötü.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Konuşmuyorum bile ben. <laughs>
Şu an ilk videom.
Arkadaşlar bir de ben video süresi uzamasın yani uzar zaten bayağı.
Yani ilk videomda da <laughs> ne yapacağımı soracak olursanız.
Bayağı çekmiştim orada da, o yüzden hızlandıracağım.
Gerçi hiç kimsenin izlemeyeceğini düşünüyorum ama ilk videomda Kulüp Roblox'ta para kasmayı düşünüyorum.
Bu arada arkadaşlar ablam gigabyte montaj yapmaya yetmediği için videoyu hızlandırdı.
Evet şu anda. Evet arkadaşlar. Bu arada kanalımın açıklamasını tam olarak yazmadım. O yüzden şöyle ben anlatayım size kanalımın nasıl olacağını.
Senin susmana abla, insanlar senin susmanı izlemez.
Mesela genelde oyun videosu gelecek.
Senin konuşmana gelir.
Vlog da gelebilir. Mesela yazın vlog gelebilir.
İnsan senin susun böyle susacaksın ki izlemez mi?
Mesela şu an bu video facecam değil ama facecam olacak diğer videolar, merak etmeyin.
Arkadaşlar
Mesela kanala oyun videosunda Roblox
Ya sen
Güllere bir şey diyeceğim.
çoğunlukla gelecek.
Güllere bir şey diyeceğim.
Brookhaven falan işte.
Güllere.
Brawl Stars'a gelecek. Brawl Stars. Söylemedim. Brawl Stars.
Brawl Stars'a geldik, Brawl Stars.
Mesela başka oyunlar bulursak onları çekeceğim kesin.
Brawl Stars'a geldik, Brawl Stars. Brawl Stars. Bakın orası çok güzel bak. Bekle orayı bir şey yapıyorum.
bu ablamın parası.
Gelecek. Brawl Stars.
Bak.
Söyleyemedim. Brawl Stars. Vlog da gelebilir. Mesela yazın. Vlog gelebilir.
Bak.
Mesela şu an bu video facecam değil ama facecam olacak diğer videolarda, merak etmeyin.
Olmadı ama.
Anladım.
Mesela
So, bu kulüp Roblox'ta videoydu.
oyun videosunda Roblox çoğunlukla gelecek.
Arkadaşlar şu şeyi
Bak.
Brookhaven falan işte.
Bak.
Brawl Stars'a gelecek. Brawl Stars.
Böyle.
Brawl Stars değil, Brawl Stars.
Brawl Stars.
Ben bilmiyorum ben değil mi?
Mesela başka oyunlar bulursam onları çekeceğim kesinlikle.
Anam.
Yani böyle işte kanalım olacak. İsmim de Gülüm S Zeynep. Kanalımın ismi de Gülüm. Zaten kanalıma girdiyseniz görürsünüz.
Gülümmüş.
Yani böyle.
Eskiden kanalımın adı Gülümmüş bir de.
Şu an
Aa, Zeyno yok, Zeyno yok.
markasını söyleyeyim.
Evet. Şu an ben bu videoyu izlemek istemiyorum arkadaşlar.
Ha bir de ekibimiz var arkadaşlar. Kozmik Kartal.
Şimdi başka bir videoya bakalım eski. Brawl Stars videoma bakmayacağım. Ring Cave'e bakalım.
Evet bir dakika.
Ben de varım.
Ay bu ne?
Roblox'taki oyun.
Hayır Ela yok çünkü Ela şey ekipte yok.
Ring Cave oynuyoruz arkadaşlar. Ring Cave oynuyoruz. Bu oyunu biraz parkur oyunu ve bu oyunda birinci olduğumuzda veya sona geldiğimizde kazandığımız paralarla ışıltı alabiliyoruz.
Ring Cave.
Mesela bu var.
Bakın Bobby eskiden arka planı bende Bobby vermiş bu arada gerçekten bakın
Evet arkadaşlar devam edelim. Daha fazla.
Zaten ben yarınki videoda olmayacağım bu arada.
B'liymiş yani B'li olanmış. O zaman değiştirmemişim böyle.
Niye?
Çünkü her video
İşte <laughs> şimdi bu video bence biraz gereksiz olmuş ve çok susmuşum.
Bu arada ekipler
<laughs> İlk kısa videom. Bak.
I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you.
Şimdi bakalım ne. Ay geri döndü. En eski yapalım. Bir tane Kulüp Roblox mini game videosu atmışım. Bu biraz sıkıcı. Royal Hike Otel'e bakalım.
Bugün sizinle birlikte Royal Hike'da nasıl
Ay.
oteli tanıtacağım. Bir de nasıl otelde ev alındığını, yani ev değil gerçi. Otelde nasıl daire oda alındığını falan göstereceğim.
Ay. Ay.
Şimdi hemen otele girelim.
Ay ay ne güzel.
Bu arada ben...
Yere boş yaptım.
Evet arkadaşlar, burası otelin içi gördüğünüz gibi.
Bu aslında rekorder'dan çekmiştim bunu.
Gelmiş olabilirsiniz.
Bu bizden değil.
Biliyor olabilirsiniz. Ben şimdi hemen oda alındığını göstereceğim.
Donmuş. Allah'ım donmuş kızım, niye kesmiyorsun videoyu?
Öncelikle şu alana geliyoruz.
Ha, sanki ben onu almış hiç kimse bilmiyor. Allah'ım ya.
Çana tıklıyoruz galiba. Evet, çana tıklıyoruz.
Ben ablam hiçbir videoyu tam izlemez.
Kulüp Roblox ev düzenleme, Royal Hike, Hike Nehir'in düğünü, telefonumda ne var izleyelim bak.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte telefonumda ne var çekiyorum.
Arkadaşlar. Bu arada onu izlenmiş mi hiç like yok.
Telefonumda ne var çekeceğim. Çünkü telefonumda ne var olduğunu
Gördünüz değil mi ya?
<laughs> Ya her insan kendi videosuna like atar.
öğrenmenizi istiyorum arkadaşlar. Telefonumda bunlar var. <laughs> Gördüğünüz gibi öncelikle burada kamera var.
Yok. Abla kamera herkes.
Bakın merhaba.
Allah. <laughs> Limon yaman bir
Zaten o videodan sonra şeyler, şu şeyler gelmiş sonra toparlar.
Toca Life. İlk Toca Life videom.
Burada bir villa var ama tek kat.
Ama ses gelmedi ama bak sen oyunların sesini kapatmıyorsun oyunlarda ve
Yeni intro videom neden bu kadar çok izlen? Ha bu eski yeni intro videom bak.
ay yeni intro yok lan bu eski değil.
Eski bak. Bak.
Ay ha.
Ya bu arada 30 izlenir mi yeni introya? <laughs> Bakar mısınız?
Yeni intro 30 izlenmiş vay anasını.
Çok saçma. Tek renk yeşil. Evcil hayvan sahiplendim.
Ama abla bu videolar eski değil artık.
Evet. Limon maviş pamuk. 24 saat tek renk pembenin. Ya pembenin kapağı bu olur mu? Ya, bu, <laughs> ya.
Yeşilki bence çok güzel olmuş ama.
Evet yeşilinki güzel olmuş. Nehire kışkırtma part 2. Part 1 nerede?
<laughs>
Ya part 1 nerede ya?
Neyle kışkırtma partisi.
Allah. Yeni dizi Kader bölüm 1. Sonra burada hep kısa videolar var. Öldüm bittim. Şu ankilere geliyoruz. Toca Life oynuyorum. Bir günlük vlog. Çok güzel şeyler aldım. Ela'nın evinde kaldım. Günlük vlog. Kader'in çekimleri. Brawl Stars. Alışveriş vlog. Hala inanamıyorum. Livtopia yeni ev. Annem evde yokken yangın çıktı. Livtopia kış güncellemesi. Gerizekalı. Önemli. Odamı topluyorum.
Okulda kötü gün, Toca Life Edit. Toca Life Edit'i göstermek istiyorum.
Kapıyı nasıl bozdun yapmış bir arkadaşlar yani.
Evet, bir arkadaş kapıyı nasıl bozdu yazmış. İki yerine de tıklayarak balım. Böyle. Canım.
Cidden çok seviyorum.
Ay! Ay!
Hayır.
Rezil.
Onu yok sayın arkadaşlar.
Siz onu yok sayın. Yok sayın.
Evet. Ama ben takılıyordum bazen. Şey yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, size kırmızı sonra mega paket alınca gelenler, yani her şey. O da bu değiştirdim. Paket aldım. <laughs> Gerçek.
Gerçek.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gerçekten paket değil ama paket değil ama. Ev, ev, aga, ev, aga, ev, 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 ev.
Hemen burada ama.
Bir de şundan gelmiş. Hello Kitty şeysi gelmiş. Şimdi eve basıyorum. Çok saniye bekliyorum. Evet.
Bu videoda gerçekten almadım.
Demiş. Evet arkadaşlar, doğru diyoruz. İşleniyor diyor, işleniyor diyor.
Bakın burada da YouTube sildim.
Şaka!
Evet, bu da şakaydı. Evet, bu da şakaydı.
Gel.
Ama ne?
Sonra burada okullar açılınca var. En sevdiğim şey.
Okullar açıldı bitti. Bu zaten bayağı yeni bir video. Böyle ses gelmedi. Biz de
Burada şeyi kapamayı unutmuşum.
yan yan toplu kayışlar.
Uzumda ağrım bir sen. Bir çok isterdim bir sen.
R A Abla telif.
Evet günlerim. Şimdi burada Queen of Me check yaptım. Roblox versiyon. Hafta sonu geldi keyfi bıcır Barbie edit villalar. Bunu Celal'e göstermek istiyorum.
Hafta sonu. Ay. Ronaldo'nun villası. Aa, dur ben bunu.
Sinema odası var.
Ronaldo'nun villasına benziyor ama değil.
Koymadım herhalde.
Bu Ronaldo villası. Ben öyle biliyorum. Ama ben bilmiyorum.
Çok kalbim acıyor.
Ama tatlı. Kalbim
Sonra yeni ev turu var. Queen of Me çekmiştim dediğim gibi. Abi de onun altında şey vardı la. O nerede? Bir dakika. Heh. Bunu şimdi gösteremeyeceğim.
kırmızı çok yakışıyor.
Telif yiyebilirim. Bunun arkadaşlar Toca Life versiyonu gelecek.
Belki yoruldum.
Evet günleri, umarım videoyu beğenmişsiniz.
Ruhum belki.
Evet, umarım videoyu beğenmişsiniz günlerim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.